And they booty poppin'. No gunshots, but they getting low, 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 low. Get
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Par 72 adlı map'teyiz ve oyunumuz başlıyor. 12 saniye kaldı. Par 72 map'i az bildiğim bir map. Oyun başlamadan F3'e çektim. Elim alışmış gerçekten. 2, 1 ve şu anlık abi chestleri neden hızlı toplayayım? Bıraktım lan, chest'i bıraktım. Chest'i bıraktım abi. Mouse'un yeri şu an saçma sapan bir yerde. Neyse hemen şuradaki chest'i alacağım. Suyun altındaki atlarken gördüm. Bir sword çıksa yani iyi olur. Lag var. İnşallah hacker yoktur. Hacker'la karşılaşmadım şu an için. İnşallah da karşılaşmam. Onu da söyleyeyim. Pantolon çıkıcı içime doğmuştu. Neyse bir taş kılıç. Bu arada MCS'yi kendine özel böyle şey yapmış. Adı ne onun işte, chest yapmış. Neden yapmışsam. Ama iyi olmuş gerçekten de. Diğer videoya 50 like istemiştim. 60'sınız 50 like. 50 like, hepiniz adamsınız. Bu videoda aynı şekilde 50 like bekliyorum. 50 like, bir videoya 50 like gelirse o zaman upload ediyorum. Onu da söyleyeyim. Bir orada var, bir de şurada var. Fine'dan gördüm. Aslında böyle daha iyi olmuş. Chest'leri daha rahat fark edebiliyoruz. O epic. Alırım bir daha. Şunu at. Şunu da at. Şunu da at. Ha, pantolonu attım ya. İşte atmayacaktım. Neyse. <clears throat> Şunu şöyle şimdi arkalanmak istemem aslında da. Şurada da bir chest var. 4 tane chest mi var lan? Hop, ok çıktı. İşimize yarar ok. Şuradan elma yiyelim. Bu arada bu kaçıncı denemem oluyor? 4 galiba, aynen. 4. denemem oluyor. Hepsine de kendi salaklığımdan öldüm. Yani öbür adamı, kalbi az olan adamı bıraktım. Full olan adama gittim. Adam da hacker çıktı tabi doğal olarak. Ve beni rahatlıkla öldürdü. Bakalım olta çıktı. Oh. Bu arada Bandicam gerçekten çok iyi FPS veriyor ve intro yapacaklar bana ulaşsın. Onu da söyleyeyim, intro yapacaklar aşağı hakkında kısmındaki Skype adresini eklesin. Buradan da söyleyeyim. Ahmet 2727X Skype adresim. Şunu bir arkalamam lazım. Şunu arkalarsam iyi olur. Hadi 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 hadi. Gerçekten ne oldu lan buna?
Niye dalmadan arkaladık? Ananı ses kastım. Oh. Sustum bir an. Bir de sövdüm. O yüzden de kusura bakmayın arkadaşlar. İstem dışı sövdüm. Ses geldi çünkü adamın demek sesi. Belki de o sesi bana vermeseydi şu an ben ölmüştüm. Yani ben onu arkaladım, o da beni arkaladı gibi bir şey oldu. Şu an gerçekten çok heyecanlandım. Of. Neyse, adam mı? Adam mı? Bot. Abi ne yaptım? Abi şuna, o da eğer ifşa çekmişse şu an beni görüyordur. O iron kılıcım var zaten. Eğer iron kılıcım olmasaydı belki de ölmüştüm. Neyse bakalım. Geliyor mu? Aynen buraya doğru geliyor. Iron set şurayı almıştır tabi adam. Aslında canım fullendi de. O 3 golden carrot. Bakalım. Team yoktur inşallah. Da şu itemları boşaltmak istiyorum. Boş alan görürsem. Şuraya boşaltayım ya. Arkalanmaktan kurtulduk. Neyse. Orada da bir kapışma var. Hemen clean up için, 1v1 kalmak için hemen gidiyoruz. Gidiyoruz. Ve hacker, hacker, lanet olası pislik. Öl artık. Öl. Bir vuruşluk kalbinin kaldığını tahmin ediyorum. Ho, hacker lan. Çıktı, son anda çıktı hacker. Hayır abi, hacker olamaz. Keşke oku daha iyi kullansaydım ya. Şu an çok heyecanlıyım. Elim ayağıma dolaştı gerçekten de. Onun kalbi regenleniyordur. Regen eki de vardır belki. Bilmiyorum gerçekten de. Ama 1v1 kalmak işime gelecek açıkçası. Ve GG. İnşallah öbür adam da buralarda değildir. Şunu atalım, şunu giyelim. Kalbim çok az. Oh, şu an çok heyecanlandım ya.
Okum da yok abi. Şöyle hemen. Ah, şey açtım. Şu an acayip heyecanlandım. Ah, ah. Ve GG bir kalp. Gerçekten de çok iyi bir oyun oldu. Şu an çok heyecanlıyım abi. Nedense. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Buna da like bekliyorum. Onu söyleyeyim. Gerçekten oyun kastı, şu an elim ayağım titriyor. Bu texture pack kendi kendine ifşa çekti. Gerçekten yakın zamanda VX'ini de yapmayı düşünüyorum texture pack'imin. 50 like bekliyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.